Anlattım ya oğlum, benim ürünlerimi alıp pezevenk gidiyordu pazar malı ürüne dikiyordu benim etiketimi, iade ediyordu ya. Ya bunu bilenleriniz çoktur. Ben bunlarla karşı karşıya geldim. Yani insanların hayal gücü ve dolandırıcılık seviyesi artık uzay seviyesinde yani. Kodumun ya, kampanya sitelerine çıkıyorum böyle anam ağlamış ter akıyor her yerimden. Çıkaracağım da iki yüz üç yüz tane ürün satacağım diye çıkmışım. Onun en böyle sıkıntılı bekleyiş anı sattığın ürünün kaç iade gelecek. Çünkü bizim insanımız şeydi bir dönem. Nasıl iade kolay ya, giriyor böyle. üç bin lirada bütçesi var. Tak tak beğendiği her şeyi ekliyor. Olmazsa iade edecek. Çünkü kapına kadar geliyor alıyor kargo firması. Alıyor alıyor, sen böyle sevinmişsin işte. Ulan geçen sefer iki yüz elli satış, iki yüz elli tane satış yapmıştık, bu sefer üç yüz elli yaptık. Yarısı iade. Misal ben öyle yemiyordum da işte üç yüz tane sattıysam otuz tane iade geliyordu. Ya ben kullanılmış kafa kokan iade bere aldım ya. Haberlerde çıktı kar yağacak dendi. Kar yağacak dendiği zaman benim işler artıyordu. Çünkü insanlar bere alıyor kendine işte atkı alıyor, eldiven alıyor. Kar ne kadar yağıyor İstanbul'da? Üç gün beş gün. Almış kadın bereyi kullanmış dört gün beş gün karda. Sonra paketlemiş, on dört gün iade var ya, geri yolluyor. Kafa kokuyordu ya, saç kokuyordu içi. Yamulmuş, büzülmüş böyle. Kar topu gelmiş belli. Ya atıyorum bu, abartarak anlatıyorum da. E, kabul ediyorsun, ne yapacaksın? Ne diyeceksin kadına yani? Kafanız kokuyor hanımefendi yani, bunu kullanmışsınız diye tribe giremiyorsun işte. Ama en epiği o e, zamanında çok büyük bir satış yaptığım bir şey vardı, kampanya vardı. Orada inanamadım yani. Ulan bir sürü ürün iade geldi. Hiçbiri benim ürünüm değil. Nasıl olabilir lan bu? İşte bilmem ne Luxy modeli bambaşka bir bere var. Üşenmemiş, oturmuş. Benim mal kaliteli ya. Hepsinin böyle ince ince maket bıçağıyla dikişlerinden etiketlerini sökmüş. Deri etiketlerini sökmüş. Yıkama talimatlarını sökmüş. E, metal demir logolarını sökmüş. Almış berelerin ham halini. Gitmiş pazardan da renkleri bile uyumsuz yani. Almış pazardan on tane bere. Tanesi iki liraya. Maki, makine ha, el değil. Makinenin başına oturmuş. Bütün benim o söktüğü etiketleri tekrar o dandik bereye dikip firmayı arayıp hepsini iade etmiş. Yani olay şu. altı yüz liralık benden alışveriş yapmış. elli liralık iade yaptı. Ulan böyle kara kara bakıyor. Hatta içinden bir tanesi beresi çok güzeldi. Onu kullandım ben. Yani paz- <laughs> pazar malıydı ama kullandım. Çok güzel duruyordu.
Hatta onunla ürettirdim falan, numunesini yaptık çart çurt. Her neyse. Ulan firmayı arıyorum, diyorum ki kardeşim şaka mı bu? Fotoğraflarını çekiyorum, kıza yolluyorum maille. Diyorum gelenler bu. Benim ürünlerim değil bu. Allah için dedim şu adamın ya da kadının kimse bunun şeyini yollayın bana. İletişim bilgisini yollayın. Yollamadılar işte, gizlilik politikası lan. Ne gizliliği, adam ayakta dolandırıyor, ben seni mi bekleyeceğim?
Lan dolandırıyor harbi.
Ya biz o yok onu işte o aracı firma uğraşıyor onunla aslında. İkinci kampanyamda gene aynı şeyi yaptılar. Bu sefer ağır böyle hani kavga ederek aradım. Dedim bana yollayacaksınız bunun numarası. Çünkü gidip döveceğim. Döveceğim yani hani. Böyle bu kadar hainlik olabilir mi ya? Neymiş efendim yüz lira kazanacaksın diye çektiğin çileye bak orada. Hep bizim akıl şeyde, puşlukta işte. Ne, nasıl insanları işten soğuturum. Dava açardım vallahi. Allah açmadım, uğraşmadım yani.
Dava da ayrı bir uğraş ki bir yıl en az nereden baksa onu bekliyorsun yani.
O da ayrı uğraş oğlum ya. Yok vermiyorlar Cengiz, vermiyorlardı o zaman. Yani kampanya kültürü vardı bir ara, hatırlayın dört beş sene önce. Hala var mı bilmiyorum. Kampanya siteleri. İşte üç güne özel X markada kampanya satışı. Markalar böyle tık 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 giriyorsun. dört yüz lira, çizik elli dokuz lira. Ah, siktir amına. Bir tanıdık olsa verirdi. Yoktu işte o zaman yani. Hani. Sonuç ne oldu? Bir şey olmadı. İadelerin hiçbirini kabul etmedim. Onun e, paraları galiba firma bana ödedi. Öyle bir şey olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsun. Ya da yandım mı? Valla beş sene oldu, altı sene oldu ya. Abi satış uygun değil, geri yollayabiliyorsun. Oğlum o kadar yoğun çalışma da böyle üç tane berenin peşine koşamıyordum. Tek başımaydım diyorum oğlum. Chat'te bu kadar spam olmasının nedeni nedir? Abone olunca chatte elli cümle yazmayı sizleri abonelikten mi atıyorlar merak ettim. Anlamadım abi, ne diyorsun? Chat'te bu kadar spam olmasının nedeni nedir? Abone olununca chatte elli cümle yazmayınca sizleri abonelikten mi atıyorlar? Doğrudur. Anlamadım.
Aha es gelmiş.
Ses nereye gelmiş? Balım storylerini gördüm. Yanındakinin suratına üfle falan deyince bir üzüldüm. Yalnız oluşuna. Bir daha böyle şeyler çekmek istediğinde hemen beni ara. Ben hep olurum yanında. Sonra bir daha aşkım iç çamaşırlarını doksan derecede yıkaman lazım yalnız. İlk çamaşırıma sıçmıyorum yani. Hani bir gün giyiyorum, gidiyorum, yıkıyorum insan gibi. doksan derece ne amına koyayım? Yakan yanacak mı? Bulaşık bezi mi bu ya?
Yanar. <chuckles>
<laughs> Allah Allah. Annem öyle bulaşık bezlerini yıkıyor benim.
doksan derece ne?
Te- şeyin tencerenin içine koyuyor. Fokurdaya fokurdaya yıkıyor. <laughs> Öyle mi yıkayayım iç çamaşırımı?
Harbi iç çamaşırı mesela ka- kaç derecede iç çamaşırı?
Ya kırk derecede atıyorum oğlum, ne olacak ya?
Bahçede kazan yakalım anasını satayım. Onun içinde kaynatalım böyle.
Altına odun taşırız.
Aa, beyaz ve lastiksiz iç çamaşırı çamaşır makinesinde doksan derece yıkanarak kuruduktan sonra ütü de yapılarak çok hijyenik bir hale getirilebilir.
altmış mıymış? <laughs>
Eğer kilodunuz lastikli modele sahip ise yıkama dereceniz altmış dereceyi geçmemelidir.
Tamam, demek ki olabiliyormuş altmış derecede. <laughs> Yani çok önemli değil o. Oğlum doksan derecede ben iç çamaşırımı yıkasam ayak baş parmağıma giyerim amına koyayım.
Küçülür la oğlum.
doksan derecede bir don nasıl olduğu bedende kalabiliyor ki? Vallahi iki parmak, üç ayak üç parmağıma giyerim onu. Ben vallahi otuz kırkta yolluyorum. Ütü, ütü bende yok. Ne ütüsü oğlum? Ütüye ne gerek var kardeşim? Yıkıyorsun çamaşırlarını. Düzgünce astın mı o kururken zaten ütülü gibi kuruyor. Böyle bir de ellerimi ben kurduktan sonra içeri sokuyorum. Bir de tabii tişört de genişlesin biraz diye. Pat pat şöyle bir gerdiriyorum. Hop. Al bak. Gördün mü? Dümdüz. Abi Abi Eightborn'un lisanslı bardak, lisanslı ne lan? Bardak tişört çıkarma planım var mı? Ya işte şu işe girebilsek yaparız, ne olacak oğlum? Düşünsene şöyle silüet olarak Saruhan'ın yüzü var. <laughs> Sokakta görsem dalarım bu arada, mal mısın diye. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Abi fanıyız abi. Seni ütü yaparken hayal ettim. Ütü ben bir tek böyle çok hani gömlek mömlek giyeceksem yapıyorum. Onun dışında tişörte ne ütü yapacağım? Annem hep kızıyor o yüzden.
Zaten on dakikada kırışıyor tişörtte.
Kırışıyor aynen öyle. Bizim her kolye dur. Aa, Elraen kolyeleri. Ulan çok para etti o ya. O zaman doksan lira çektiler maliyetine. Kaça satacağım amına koyayım? Benim her şey ütüsüz vallahi. Benim de öyle. Balkona basıyorsun. Yok oğlum çok güzel bizim annemler bana şey ayarladı bir tane. E, kendi askılığımı beğenmediler. Böyle nasıl anlatsam lan? Yandan yandan dikme çıkıyor. Eğer uzunsa bir şey alttakini böyle çekip aşağı sarkıtabiliyorsun falan. Asıyorum oraya. Bal. <clears throat> Abi Eightborn oldu şimdi oğlum her gün aynı şey. Oğlum siz posta posta